Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. ONCSM hissemizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün pozitif kapatmış bulunmakta 168.5'te. Şimdi ana trend çizgimiz vardı arkadaşlar. Ona tekrar bakıp inceleyebilirsiniz. Ufak ufak arkadaşlar o trend çizgisinden ayrışmaya çalışıyor. Fakat arkadaşlar şuranın aşağısındaki kapanışlar sıkıntılı. 165 ve 164 civarlarında hani şu tarz kapanışlar sıkıntılı. Tekrar belirtmek isterim. Önemli desteğimiz ve direncimizin arasında gitgeller yaşamış. Desteğimiz nereydi? 166.3 ve 165 noktası. Direncimiz nerelerdeydi? Şöyle bakalım. Sarı çizgimizi de şuraya koymuşuz. 173.3. Daha öncesinde de buralara gün içerisinde arkadaşlar değme çalışması yapmış. Ben bunu niye bu kadar kısa inceliyorum arkadaşlar? Belki ONCSM'de ufak ufak bu iğnelerden yararlanmak isteyenler olursa diye. Görüyorsunuz hem dirençler hem destekler deneniyor bu hissede arkadaşlar. Sıkı momentum indikatöründe de ufak bir olumsuzluk var ama sıfıra doğru yaklaştığında görüyorsunuz sizler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.